Ay benim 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 kız bu soğanlar ne? Yine bizim Abdurreza içmiş de içmiş, içmiş de içmiş. Zıkkımlanmış da zıkkımlanmış. Şunları alayım da başlayayım temizliğe. Ah! Allah senin belanı vermeye Reyza!
Ne oluyor anne?
Ne olacak içkicinin kızı? Yine baban zıkkımlanmış.
Ben içkicinin kızıysam sen de içkicinin karısısın anne.
Çok konuşma.
Anne, biliyor musun bugün okulda Ayşeler neyi kutlamış?
Neyi kutlamış?
Yeşilay Haftası'nı.
O neymiş?
Babam gibilerin içkiyi bırakması için açılan bir kurum.
Niye yani?
Diyorum ki babam içkiyi bıraksa da ben de okula mı gitsem?
He, ben de bir şey zannettim. Baban iki kere kalp krizi geçirdi kızım. Doktor bir daha içersen bir daha geçirirsin dedi. Dinlemedi. Seni beni mi dinleyecek içkiyi bırakmak için yer?
Öf müstesna.
Ay!
Hep böyle oluyor. Kesin annemle babamın büyük aşkından.
Yok kız, ben korkudan bayıldım.
Kalk kız. Kalk kız, bana bir kahve yap, bir de masaj.
Abdurreza, bazen düşünüyorum da acaba sen olmasan bize kim farklı farklı sigara türlerinin dumanlarını örtürdü? Kim içkinin çeşitlerini örtürdü? Kim bize sürekli vurardı? Kim fatura ödemek yerine içki içerdi? Kim bizi minnacık bir kilimde oturttururdu? Kim çocuğu okula göndermek için göndermek yerine içki alırdı?
Sus be kadın. Bu da kafa.
Baba, biliyor musun bugün Ayşeler okulda neyi kutlamış?
Neyi?
Yeşilay Haftası.
O ne?
Senin gibilerin içkiyi bırakması için açılan bir kurum.
E yani?
Diyorum ki sen içkiyi bıraksan da ben de okula mı gitsem?
Lan ne diyorsun sen? Ne okulu? Daha ben okula gitmemişim. Sen mi gideceksin?
Ne vuruyor kıza? Haklı değil mi? Alıyorum kızımı da gidiyorum. Ne halin varsa da
Gidin be! Gidin nereye gidiyorsunuz? Anam yetişin anam!
Ne oluyor?
Yetişin anam!
Abdurreza!
Baba!
Abdurreza!
Yetişin anam!
Abdurreza! İçki tüm kötülüklerin merkezi.
Alper'i kırmızı alırsın.